Kasimiye Medresesi, Türkiye'nin tarihi ve kültürel zenginliklerini barındıran şehirlerinden biri olan Mardin'de bulunmaktadır. Bu etkileyici yapı, Artuklu döneminde başlanmış ancak tamamlanması Akkoyunlular dönemine, on beşinci yüzyılın başlarına kadar sürmüştür. Medresenin inşasına Kasım Bey tarafından başlanmış ve daha sonra torunu Sultan İsa Bey tarafından tamamlanmıştır. Bu yüzden adını Kasimiye olarak almıştır. Kasimiye Medresesi, mimarisi ve kullanılan süsleme teknikleriyle dönemin İslami eğitim kurumlarının tipik özelliklerini yansıtır. Yapı, doğu-batı yönünde uzanan dikdörtgen bir avlu etrafında organize edilmiştir. Medresenin en dikkat çekici kısımlarından biri, batı ucunda yer alan ve üzeri büyük bir kubbe ile örtülü olan ana dershanedir. Bu kubbenin altında, etkileyici akustiğiyle bilinen ve içerisinde su sesinin yankılandığı bir havuz bulunur. Kasimiye Medresesi'nin taş işçiliği ve detayları, dönemin sanat anlayışını ve ustalığını gözler önüne serer. Duvarlarında kullanılan geometrik ve bitkisel motifler ile Arapça kitabeler, yapının hem estetik hem de dini önemini vurgular. Ayrıca, medrese içerisindeki astronomi odası, o dönemde bilimin de önemli bir parçası olduğunun bir göstergesidir. Bugün Kasimiye Medresesi, Mardin'in en önemli turistik ve tarihi mekanlarından biri olarak kabul edilir. Medrese, hem mimarisiyle hem de tarihi atmosferiyle ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar.